Merhabalar dostlar, arkadaşlar 28 Ekim 2025 kapanışına göre iki tane arkadaşımız toplam 4 tane hissenin teknik değerlendirmesini istedi tarafından. Şimdi tabi bu arkadaşlar hisselerimizi nasıl isteyebiliyor? Aşağıda katıl butonumuz var ya, okla gösterilen yerden katıl butonundan haftada 2 hisse, 4 hisse, 6 hisse paketlerine üye olan arkadaşlarımız da TikTok'tan, profil sayfamdan, abonelik kısmından abone olan arkadaşlarımız ilgili paketler gereğince hisse isteyebiliyorlar arkadaşlar. Bunu özellikle söyleyelim. Şimdi baktığımız zaman ilk istenen hissemiz Samat, Saray Matbaacılık olarak karşımıza çıkıyor. Samat'ta arkadaşlar bakın güzel bir hacim durumu söz konusuydu ve bununla beraber yükseliş de gayet güzel. Güzel bir gidiş var arkadaşlar. Sonra hafiften şu bölgede tekrar bir ne diyelim arkadaşlar, realizasyon, şuradaki yükselişin kar realizasyonu yapılmış gibi gözüküyor ama aşağı doğru tekrar bir iniş söz konusu. Şimdi buradan baktığımız zaman Bollinger Band'da bir daralma var. Bu daralma sonucunda arkadaşlar hisse şu aşamada 6 lira 41 kuruşu destek olarak kullanıyor. Yani şu bölgeyi destek olarak kullanıyor. Eğer burada tutunursa ve hacimimiz de biraz artmaya başlarsa, bakın şuradaki hacimimiz de biraz daha artmaya başlarsa, hemen şöyle çizelim. Şurada hacimimiz arkadaşlar artmaya başlarsa tadından yenmez pozisyona gelme ihtimali arkadaşlar artıyor. Bunu özellikle söyleyeyim. Ama dediğim gibi burada bakın 6 lira 41 desteğimiz var. Onun altında da hemen şöyle bakıyoruz 5 lira 94 kuruşumuz ve köprüden önceki son çıkışımız arkadaşlar kabaca 4 lira 75 kuruş. Riskleri de bilelim. Ondan sonra tabii ki yorumlarımızı da söylemeye çalışalım. Burada hisse arkadaşlar bana göre 6 lira 41 kuruşun altına inmediği sürece, hani şu Bollinger Bandı'nın orta noktasından 20 günlük hareketli ortalama altına düşmediği sürece yukarı potansiyeli biraz daha fazla gibi geliyor benim gözümde. Tabi burada yukarıda zorlayabileceği bir defa ilk önce şuradaki 6 lira 76 kuruşun üzerine kalıcılık sağlayabilmesi, arkasından da ilk zorlayabileceği 9 lira 15 kuruş, arkasından da arkadaşlar bakın şuradaki gapli bölgelerimiz olan ve onun zirve noktası olan 17 liraya kadar gitme potansiyeli var ama ilk önce burada olmazsa olmaz şartımız hacmin buna beraber, yani yükselişle paralel bir şekilde yükselen hacminde, ortalama hacminde artıyor olması lazım diyelim. İlk hissemiz Samat'ta genel durum bu. İkinci hissemize baktığımız zaman Güler Yatırım Holding demişler arkadaşlar. Güler Yatırım Holding'e de bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi Güler'e baktığımız zaman şöyle hemen şunları bir gizleyelim arkadaşlar. Hissede bakın şurada bir şöyle yükselişle geçmişten gelen bir yükselişe bakmaya çalışalım arkadaşlar. Şu Bollinger'i bir saklayalım, daha rahat görelim ilk etapta. Bakın yükseliş arkadaşlar şuradaki destek noktamız. İki tane aslında, bir tanesi bakın şu bölge arkadaşlar. Böyle oya ile işlenmiş gibi arkadaşlar, oya işlenmiş gibi kendinize kısmen de görebiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar şöyle bir görüntü. Hissenin şu anda en yakın destek noktası bugün itibariyle gördüğümüz kadarıyla 3 lira 69 kuruş. Bakın burası arkadaşlar 2022, şurası 2023, şurası 2024 ve şurası da arkadaşlar 2025.
Şu anda bu trendin destek noktası bugün itibariyle baktığımız zaman tekrar bakalım arkadaşlar, kabaca 3 lira 70 kuruş bizim için trend destek noktası. Fiyat destek noktası olarak karşımıza ne çıkıyor arkadaşlar? Fiyat destek noktamıza düşemediği bölge kabaca 3 lira 84 kuruş. 3 lira 84 kuruşun altında ciddi sağlam bir fiyat desteğimiz var. Orası da kaç? 2 lira 49 kuruş. Bu riskleri belirledikten sonra hemen yukarı yönlü hareketlerde neler olma ihtimalini karşımıza çıkaralım. Şimdi aslında şu bölgede bakın fiyat yükselirken şurada ufak bir hacim artışımız bakın şurada fiyat yükselirken hacim artışımız var. Düşerken arkadaşlar burada hacim düşmüş ve şurada da hafiften bir hacim toparlanması var gibi gözüküyor. Yani hisse arkadaşlar anladığımız kadar 4.76'nın üzerine çıkarsa büyük ihtimal hacimli bir şekilde 5.12'nin üzerine zorlama potansiyeli oldukça fazla gibi gözüküyor arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı diye belirtelim. Ha, nereye kadar gitme ihtimali var diyebilirsek de arkadaşlar hemen ona da bakmaya çalışalım. Şöyle hızlıca. Eğer dediğim gibi az önce bahsettiğimiz direnç noktalarını geçme ihtimali varsa hemen şöyle kabaca arkadaşlar şu Bollinger'i bir daha saklayalım. Bakın genel görüntü arkadaşlar aslında yukarı doğru bir yükselen takoz görüntüsü gibi hemen şöyle, bakın şöyle bir görüntü arkadaşlar. Burada da zorlayabileceği noktada şu aşamada şöyle aşağı çekersek gördüğümüz kadarıyla da 6 lira 36 kuruş bugün itibariyle arkadaşlar görme ihtimali olan yerler diye söyleyebiliriz. Bugünkü şu an tabi ileriye doğru değişecektir. Bu 7 lira 30 kuruş en son noktası 9 lira 10 kuruşa kadar gitme potansiyeli var. Ama dediğim gibi hacim beraberine eşlik ederse diye bunu özellikle belirtelim. Ve gelelim arkadaşlar 3. hissemiz Gedik'e bakalım. Gedik'te durum nedir ne değildir diye. Hemen şöyle. Gedik'te de arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla bir bayrak flama formasyonuna yakın gitmeye çalışıyor. Hatta bayağı bir uzatmış bu formasyonu açıkçası. Hisse tutunmaya çabalıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Genel görüntü karşımızda. Hisse bir defa şu aşamada hacim de var. Sanki toparlanıyormuş gibi görüntü var. Hacme bakarak bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın şu bölgede hacim artışı var. Yatayda bir toparlanma var. Hisse eğer bugün itibariyle şuradaki destek noktamız olan trend desteği, bakın şu bayrak flama formasyonu alt desteği olan 6 lira 72 kuruşun üzerine arkadaşlar tutunmayı becerebilirse ilk uğurlayacağı yer 10.97 ve arkasından flama formasyonunun hemen değerine bakalım. Bakın bayrak flama formasyonu arkadaşlar şöyle basitçe anlatayım. Hemen kabaca bakın dibinin 3.84, tepesinin de 11 olduğunu düşünürsek yaklaşık olarak da kaç lira? 7 lira yukarı doğru çıkma ihtimali var. Yani 14 liraya kadar hızlı bir şekilde yükselme potansiyeli olabilir arkadaşlar. Yani tekrar şöyle bir bayrak flama formasyonu olabilir. Genel görüntü bu. Ha, şuradaki hacim dediğim gibi benim beğendiğim bir durum arkadaşlar. Şuradaki hacim olması aslında benim için gayet güzel. Beğendiğim bir durum. Sadece burada az önce bahsettiğimiz yanlış hatırlamıyorsam 6 lira 72 kuruşun altına düşmemesi gerekiyor. 6 lira 72 kuruşun üzerine tutunabildiği sürece arkadaşlar yukarı yön biraz daha olası gibi gözüküyor. Bunu da özellikle belirtmekte fayda var.
Ve Pasifik Gayrimenkul'e bakalım. Pasifik Gayrimenkul'de durum nedir ne değildir diye. Pasifik Gayrimenkul pek de hoş olmayan bir görüntü gibi gözüküyor. Neden? Bakın fiyat düşerken hacimde çok ciddi bir artış var arkadaşlar. Burası biraz bizim için sıkıntı olma ihtimali var. Hemen şurada bakalım bedelsiz mi var diyecektim. Yok, herhangi bedelli bedelsiz olmamış gibi gözüküyor. Şimdi buradan tabii ki biraz hoş olmayan bir görüntü. Arkadaşlar tutunduğu yerde manidar. Bakın daha önce şuradaki hemen kabaca aslında şu bölge bizim için ciddi bir destek noktası sayılabilecek nokta ama üstte de bir destek noktamız var. Bakın 2 lira 85 kuruş bizim için bir destek. Bir de onun üstünde arkadaşlar tutunabildiği 2 lira. 2 lira 85 kuruşla 2.90 arası bizim için destek. Arkasından 2 lira 49 desteğimiz var gözüküyor. Yaklaşık 6 gündür tutunabildiği gibi 2 lira 47 kuruş. Buralar özellikle dikkat etmemiz gereken bölgeler. Hani benim çok hoşuma giden bir durum. Açıkçası benim çok hoşuma giden bir durum şu aşamada değil gibi gözüküyor. Çünkü hızlı bir arkadaşlar yükselişten sonra aşağı hacimli bir şekilde düşmesi biraz pek de hoş olmamış gibi gözüküyor. Yani dikkatli olmakta fayda var. Yukarıda da şu anda Bollinger Bandı'nın üst noktası olan orta noktası pardon 3 şurası arkadaşlar 3 ile 20 kuruş ince siyah çizgimizin olduğu bölge, yani şunu kastediyorum, şunu sileyim hemen arkadaşlar. 20 günlük hareketli ortalama şurası. 3 ile 20 kuruşun üzerine arkadaşlar atarsa belki bir ihtimal tekrar yön değişikliği düşünme ihtimalimiz olabilir. Ama dediğim gibi fiyat düşerken hacmi yükselmesi pek de hoşuma giden bir durum açıkçası değil, ortalama hacmi yükselmesi. Hayırlısı ellerinde olanlar arkadaşlar inşallah bol bol tavan görür deme şansımızdan başka bir durumumuz yok diyelim. İyi günler diyorum, sağ olasınız.